Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aramıza yeni arkadaşlarımız katıldı yine. Ve bugün de onları açacağız. Şurada durayım ben. Gelsinler şöyle. Artık üçüncü serinin ikili setleri bitti bende. Çok güzeller. Ben bunu en çok bunu istiyordum aralarında. Bir de o uğur böcekli olanı istiyordum. On... Bu hiçbir yerde yoktu. Ben bunu Kipa'da buldum. O yüzden şimdi açalım. Açmayı deneyeceğiz böyle bir saat. Çünkü ben hep öyle açıyorum. Tırnağımla. Tabii tırnağım da uzun değil ama olsun. Deneyeceğiz böyle böyle. Dışarıdan yeni geldik daha. Hemen de dedim arkadaşlarıma video atmam lazım benim. Açtık. İnşallah açılmıştır. Allah. Açılmamış. Kapı çaldı arkadaşlar, bir saniye. İyi ki de kapı çalmış arkadaşlar. Zaten şunu açabildim. Oh iyi. Evet, şimdi şurada ilk önce şu minişleri çıkartalım. Şöyle çok tatlı, dokunması da çok tatlı. Şu köpek minişin şey de var. Üçlü setlisi olan da var. Onu da <laughs> istiyorum. Ama onu hiç bulamadım. Şu... Allah. Açmak da ne zor. Şimdi şunu açacağız. Şuradan hemen şuradan yırtalım. Hiç onu çıkartacak şeyim yok şu an çünkü. Şöyle. Hangi minişin kartı çıktı? O kedi minişin kartı çıktı. Bana nedense üstündekinin gösterdiğim tam tersi çıkıyor sürekli. Katalog. Kataloğa ben atıyorum. Zaten ters bekliyorum. Böyle iki tane de şeyimiz var. Çok tatlılar. Bakın arkadaşlar, şurada hangi kart çıkacağını gösteriyor. Bana hep tam tersi çıkıyor. Hepsinde öyle oldu buradakilerin. Yani. Şimdi bu minişlerimizi açmaya geçelim ama önce bu süslerini açacağız. Bu süslerini bende hiç bir tanesinden yok. Bir tanesinden bile yok. Yani yeni yeni süsler işte. Bende yoklar çünkü. Bir tane kabımız çıktı. Faremiz de çıktı. Şu köpek ödül şey gibi bir şey de çıkartmaya çalışıyorum. Çıktı. Şöyle. Ve herhalde kedi için. Şu da köpek için, bu da ortak. Bence böyle. Ben böyle düşünüyorum. Çok tatlılar. Ve dın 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 dın. Siz benim ne yaptığımı biliyorsunuz zaten artık ikili petlerde.
Yani benim ne yaptığım çok basit. Ne yapacağım? İlk önce şunları açacağım. Zaten siz biliyorsunuzdur eğer beni izliyorsanız yani. İzlemiyorsanız da lütfen kanalıma abone olun şu an. Abone olanlar zaten hemen önceden bu videoları görebilir. Ana ikisi de düştü. Ay çok şeker. Benim şu, şu kalıpta minişim yoktu. Zaten. Bu kalıpta oy, oy. Ben bunu teyze yaparım. Bunu abla yaparım. Bu, bu kalıpta da hiç yoktu. Çalışan da olabilir aslında. Bir düşünürüm ben. Şu da çok şeker. Belki bu um, bu, ka, bu küçük kardeş, bu abla olabilir, bilmiyorum. Ama çok tatlılar ikisi de. Diyecek sözüm yok. Çok tatlı. Birazdan da annemin aldığı karne hediyesini açacağım. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Şöyle çok şeker. Dit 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 dit. Dit du du. Dit du du du. Abla abla beni yakalayamaz. Bu oyunlardan bıktım artık. Oh. İşte çok güzel. Minişi oynatmak harikulade. Bunu çok sevdim. Bunu, bunu çok sevdim. Zaten bu kalıpta miniş istiyordum ve çok hayalim gerçek oldu. Çok güzel. Diyecek sözüm yok. Madem diyecek sözün yok, kanalımıza abone olmayı... Dur. Ne oldu? Ne oldu gerçekten? Bizim isimlerimiz ne olacak? Ha doğru. Seninki sütlaç olsun. Benimki ne olsun? Seninki miyav. Tamam. Seninki neydi? Üzüm. Evet. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.